Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Değerli cemaatimiz, bugün yine sizlere oruçla ilgili bilgi vermeye devam edeceğiz inşallah. Yine sorulan sorulardan hem soruyu okuyup hem de cevaplamak suretiyle sizlere bilgi vereceğiz. Kefaret orucu tutan bir kimse yolculuğa çıktığında kefaret orucuna ara verebilir mi diye bir soru sorulmuş. Kefaret orucu neydi değerli cemaatimiz? Ramazan ayında başlamış olduğu orucu bilerek keyfi ve sebepsiz yere bozulduğu zaman altmış bir gün oruç tutması gerekiyor o kimseye. İşte bu tutulan oruca da ne deniyor? Kefaret orucu deniyor. Böyle bir oruç tutan vatandaş, yani altmış bir gün oruca niyetlenmiş olan bir kimse başlamış kefaret orucunu tutuyor. Bu sırada bir yolculuk, yolculuğa çıkması gerekiyor. Yani böyle bir ihtiyaç hasıl olduğunu düşünün. Peki bu durumda yolculuğa çıktığı zaman tutmuş olduğu kefaret orucuna ara verirse ne olur? Değerli Müslümanlar, Hanefi mezhebine göre kefaret orucu tutması gereken bir kimse, yani altmış gün, altmış bir gün oruç tutması gereken bir kimse, bu başlamış olduğu orucu aralıksız tutması gerekir. Hiç ara vermeden altmış bir güne tamamlaması gerekir. Her ne sebep olursa, yolculuk olsun, herhangi bir engel olsun, ara verildiği zaman o tutulan oruçlar nafile oruç olur. Tekrar kefaret orucuna baştan tutup, baştan niyetlenip tutması gerekir. Demek ki kefaret orucu tutan bir kimse ara verdiği zaman <clears throat> her ne sebeple olursa olsun tutmuş olduğu bu zamana kadar ki tuttuğu oruçlar nafile oruç oluyor.
Ve tekrar altmış bire baştan sıfırdan bir daha başlaması gerekiyor değerli Müslümanlar. <clears throat> Peki oruç kefareti tutan bir kadın adet dönemi esnasında tutamadığı günler için ne yapmalıdır demiş. Yani bu sefer kadının birisi kefaret orucuna niyetlenmiş. altmış bir gün kefaret orucu tutacak. Fakat kadınlara mahsus özel haller dolayısıyla bu kadın ne yapmış? Adet görmeye başlamış. Peki o kadının adet dönemi oruca ara verdiği zaman sıfırlıyor mu? Hayır. Neden? Çünkü bu kadınların doğal hali, normal hali olduğu için kadınların adet dönemi kefaret orucuna ara vermek anlamına gelmiyor. O zaman ne yapacak kadın? Adet döneminde orucu tutmayacak, kefaret orucunu bırakacak ve <clears throat> adeti bittikten sonra, hemen temizlendikten sonra yine ara vermeden ne yapması gerekir? Kefaret orucuna kaldığı yerden devam etmesi gerekir. Ramazan aylarında birden fazla orucu bozulması durumunda bu oruçların her biri için ayrı ayrı kefaret mi gerekir diye sorulmuş. Şimdi burada <clears throat> iki türlü izahı var bunun. Birincisi şöyle, biraz konuyu genişletelim ki daha iyi anlaşılsın. Bu seneki Ramazan orucundan örnek verelim iyi anlaşılması için. Şimdi bu Ramazan'da oruç tutuyoruz. Niyet ettik, sabahleyin orucumuza başladık. Ama keyfi ve sebepsiz olarak bilerek orucumuzu bozduk. Oruç neyle bozuluyordu? Yeme, içme ve bir de cinsel ilişkide oruç bozulur. Bu üçünden birini yaptık. Biz bilerekten başlamış olduğumuz Ramazan orucunu bozduk. Şimdi bize ne gerekti? E, kefaret gerekti değil mi? altmış bir gün bizim bu bozmuş olduğumuz orucun yerine kefaret olarak oruç tutmamız gerekti. Belki bunu aldık, kabul ettik. Ama aradan birkaç gün geçti. Yine biz orucumuza devam ediyoruz. Yani biz bir defa orucumuzu bir tanesini bozduk. Ve bize kefaret gerekti. Onu da anladık. Tamam, biliyoruz onu da. Ama biz yine de orucumuza devam ediyoruz. Kalan oruçlarımızı tutuyoruz. üç beş gün, bir hafta yine tuttuk Ramazan orucunu. Bu senekinden bahsediyorum, dikkat edin.
üç beş gün daha ne yaptık biz? Ramazan orucunu tuttuk ve yine bir tanesini daha keyfi bozduk. üç beş gün sonra veya bir hafta sonra, on gün sonra neyse Ramazan orucunu devam ederken yine tutmuş olduğumuz oruçlardan birini keyfi, sebepsiz ve mazeretsiz olarak ama bilinçli bir şekilde bozduk, bilerek bozduk. Peki bizim bize zaten başta bir ne yapmıştık? Orucu bozmuştuk, bize kefaret gerekmişti. Peki bu ikinci kez yine Ramazan orucunu bozduğumuz için bir kefaret daha mı gerekiyor? Hayır. Ona kaza gerekiyor. Yani bir ay Ramazan ayı süresi içerisinde, bu senekinden örnek veriyorum, iyi anlaşılsın. Bir ay Ramazan ayı içerisinde biz birkaç defa bilerek başladığımız orucu bozsak bile bize bir tek kefaret gerekiyor. Yani her bir bozduğumuz oruca altmış bir gün tekrar tekrar ceza gerekmiyor. Burayı iyi anlamak lazım. Burası önemli. Demek ki bu seneki Ramazan orucunda biz işte beşinci gün orucumuzu bozduk, bize kefaret gerekti. Tamam. İşte on ikinci günkü orucu da bilerek bozduk. Yine kefaret gerekiyor mu? Hayır. Peki yirmi birinci orucu da bozduk misal. yirmi birinci günde tuttuk, yine başladık, devam ederken yine bilerek bozduk. Yine kefaret gerekiyor mu? Yine hayır. E peki yirmi altıncı günün orucunu da bozduk biz <clears throat> bilerek. Yine kefaret gerekiyor mu? Hayır. Ya bir ay Ramazan ayı boyu içerisinde birkaç defa tekrar tekrar bilerek biz Ramazan orucunu bozmuş olsak bile bize bir tek kefaret gerekiyor. Diğer bozduklarımıza da kaza gerekiyor. Diğer bozduklarımıza da kaza gerekiyor. Bunu niye üzerinde duruyorum? Çünkü gençler maalesef böyle yapıyorlar. Gençler böyle yapıyorlar. Gençler keyfi olarak oruçlarını bozuyorlar da onlar bilsinler diye özellikle bunu belirtmek istedim. Peki ikinci husus ne? İkinci husus da şu değerli Müslümanlar. Şimdi bu Ramazan ayında, şimdiki şu anda tuttuğumuz Ramazan ayında biz bu otuz Ramazan'da bir tanesini bozduk bilerek, sebepsiz bilerek orucumuzu bozduk. Başladığımız orucu bozduk. Bize kefaret gerekti mi? Evet, kefaret gerekti. Peki biz aynı hatayı geçmiş senelerde de yaptık. Geçen sene de bozduk, evvelki sene de böyle bir bozduğumuz oruç oldu. İşte ondan önceki, ondan önceki filan filan böyle geriye doğru gidiyoruz.
üç beş defa böyle değişik zamanlarda değişik Ramazan-ı Şerif'in oruçlarını, başladığımız oruçlar, ama burası önemli, başladığımız Ramazan-ı Şerif orucunu bilerek ve keyfi bozduk. Hepsinden de kefaret gerekti mi? Evet, hepsinden kefaret gerekti. E, şimdi ne yapacağız biz? Değil mi? Diyelim ki beş tane bu beş senede bunu tekrar ettiğimizi düşünün. Bu sene bir tane bozduk. Geçen sene <clears throat> bir tane bozmuştuk. Ondan önceki sene bir tane, ondan önceki, ondan önceki. Beş sene değişik senelerde beş sene beş defa Ramazan ayında başlamış olduğumuz orucu sebepsiz ve keyfi bilerek bozduk. Şimdi bu her bir beş seneye ayrı birer kefaret mi tutmamız gerekiyor? Yani her bozduğumuz oruç için birer kefaret gerekse o zaman ne olur? altmış bir gün e, şeyi hesapladığınız zaman beş seneyi ne yapar? Efendim üç dört ay, beş ay, belki daha fazla, altı aya yakın neredeyse oruç tutmak gerekir. Öyle değil mi? Şimdi İslam alimleri diyorlar ki bakın burada İslam'ın bir kolaylığı var. Diyor ki İslam alimleri, geçmiş senelerde, gençlik yıllarında, işte ondan sonraki dönemlerde neyse, geçmiş senelerde Ramazan ayındaki bozmuş olduğunuz kaç tane kefaret gerektiren söz konusu orucunuz olursa olsun, bunun hepsine bir kefaret yeterlidir diyor. Bakın, bunun hepsine bir defa kefaret orucu tutmanız yeterli. Biz dediğimiz gibi beş sene geriye dönük beş sene ne yapmıştık? Oruçlarımızı bilerek bozmuştuk sebepsiz yere. Başladığımız Ramazan oruçlarını bozmuştuk. Bunların bu beş senenin hepsine altmış bir, altmış bir, altmış bir değil de hepsine toptan bir defa kefaret orucu tutulduğu zaman, altmış bir gün oruç tutulduğu zaman o geçmişteki bütün kefaretlere yeterlidir diyor İslam alimlerinin vermiş olduğu fetva bu şekilde. Peki biz bu seneki bozduğumuz orucu, bundan öncekini, ondan öncekini filan filan geçmişte kaç tane kefaretimiz varsa hepsine birden bir kefaret orucu tuttuk. Bayramdan sonra, hani örnek veriyorum. Bayramdan sonra bunların hepsini geçmişi sıfırlamak için bir kefaret orucu tuttuk. Şimdi geçmişteki bütün kefaret borçlarımız sıfırlandı mı? Evet, sıfırlandı. Ha, bundan sonraki Ramazan orucunda yine biz orucu bilerek bozarsak yine kefaret gerekiyor o zaman da. Bakın buraya dikkat edin.
Geçmişteki ne kadar kefaret gerektiren durum söz konusu olursa olsun hepsine bir kefaret orucu tutmanız yetiyor. Ama bundan sonra sıfırladık şimdi, tamam mı? Kefaret borcunu sıfırladık, bitti. Bundan sonraki Ramazan aylarındaki tutacağımız oruçlarda yine bilerek biz orucu bozduğumuz zaman yine bize ayrıca kefaret gerekecektir. Öyleyse ne yapmak lazım? Madem ki geçmiş e, kefaretleri sıfırladık, o zaman bundan sonrasına dikkat etmek lazım. Aynı hataya bir daha düşmemek lazım. Fakat şunu da hemen yeri gelmişken söyleyelim. Evet, geçmişteki kefaret gerektiren durumların hepsine tek bir kefaret yetiyor. Ancak bu borç olarak ya da ceza olarak yetiyor. Ama ayrıca tevbe istiğfar etmek lazım. Allah'tan af dilemek lazım. Ve bir daha böyle bir hataya da düşmemek lazım değerli Müslümanlar. Burası önemli. Peki. Tutamadığı oruçları kaza etmeden oruç tutamayacak hale gelen kimse ne yapmalıdır? Mesela geçenlerde bayanın bir tanesi soruyor. Diyor ki hocam ben gençliğimden beri Ramazan ayındaki tutamadığım kazaya kalan borçlarımı tutup ödeyemedim. İşte fırsat bulamadım, tembellik ettim, bir şeyler oldu filan. Neyse tutup ödeyemedim ama şimdi yığıldı, birikti, birikti. İşte yüz küsür veya yüz on gün filan oruç tutmam gerekiyor. Ama benim de bunu tutacak imkanım yok. Yaşlandım. Hastalık başladı. Buna takatim yok. Ne yapacağım diye soruyor bayanın bir tanesi. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Yani geçmişte tutamadığı kazaya kalan oruç borçları birikmişse böyle bir kimse ne yapması lazım? Eğer ki tutma imkanı varsa, sağlığı sıhhati yerindeyse bunları peyderpey tutup bu borçlarını, bu kaza borçlarını ödeyip bitirmesi lazım. Birincisi bu. Ama yaşlanmış, hastalanmış, tutma imkanı yok. Ha, böyle bir kimse de olmaz. Böyle bir kimse de o zaman ne yapacak değerli Müslümanlar? Bu tutamadığı oruçların fidyesini verecek. Fidye. Çünkü yaşlanmış artık. Tutacak imkanı da kalmamış ama borçlu da gidecek. Mesela öldüğü zaman borçlu kalacak oruçtan. Borçlu kalmamak için değerli Müslümanlar, böyle bir kimse geçmişteki tutamamış olduğu kaza borçlarını madem ki geciktirmiş, bu zamana kadar tutmamış ve yaşlanmış, hastalanmışsa, artık tutma imkanı da kalmamışsa ne yapacak? Onların fidyesini verecek. Fidyesini verecek. Peki fidye ne kadardı?
Biliyorsunuz fidye ve fitre miktarı aynı. Ne kadar? Mesela bugün Diyanet İşleri Başkanı'nın belirlediği fiyata göre kırk lira. Bir fidye, yani bir günlük e, kaza borcunun miktarı kırk lira. O zaman geçmişte tutamadığı ne kadar oruçlar varsa hesaplayacak. Çarpı kırk eşittir ne kadarsa onu fakirlere, ihtiyaç sahiplerine dağıtacak. Peki bir diğer husus daha var aynı konuyla alakalı. Fidye verecek de imkanı yok. Öyle değil mi? Bu da olabilir. Bakın, gençliğinde tutamadığı kaza borçları birikmiş. Her ne sebeple ise ödeyememiş. Bu borçlarını ödeyememiş. Yaşlanmış. Şimdi tutacak imkanı yok. E fidye vermesi lazım ama fidye verecek imkan da yok. Ne yapacak? Allah'tan tevbe istiğfar edip affını dileyecek. Tamam mı? Allah'tan tevbe istiğfar edecek, affını dileyecek. Ya Rabbi beni affet diye dua edecek. Başka yapacak bir şey yok. Peki Ramazan orucunu tutmaya başlayan bir kimse daha sonraki günlerde oruç tutmaktan vazgeçerse ne gerekir? Bakın Ramazan ayı içerisindeyiz. Oruç tutuyor. İşte belirli bir süre tutmuş Ramazan orucunu. Ondan sonra oruç tutmaktan vazgeçmiş. Ben tutmuyorum artık orucu demiş misal. Eğer niyetlenmemişse ve Ramazan orucuna da başlamamışsa, olduğu gibi bırakmışsa bu kimsenin gününe gün yemiş olduğu oruçları kaza etmesi gerekir. Kefaret neye gerekiyordu? Başlamış olduğu orucu bilerek bozmaya da kefaret gerekiyordu. altmış bir gerekiyordu. Buradaki farkı iyi anlamak lazım değerli Müslümanlar. Peki fidye nedir? Hangi durumlarda fidye vermek gerekir diye yine bir soru daha sorulmuş. Fidye neydi değerli Müslümanlar? Oruç tutma imkanı olmayan, gerek sürekli hastalığından dolayı, gerekse yaşlılığından dolayı oruç tutamayan insanların tutamadıkları oruçların yerine vermesi gereken nakit paraya veya e, şeye, gıda maddelerine ne diyoruz? Fidye diyoruz. Fidye. O zaman fidyeyi ne yapacak? Bu kimse orucu tutamayan, gerek sürekli hastalığından dolayı, gerekse sürekli yaşlılığından dolayı oruç tutma imkanı olmayan ve ümidi de olmayan, bakın burası önemli. Oruç tutamayan ancak oruç tutma ümidi de olmayan insanların vermesi gereken bir mali efendim borçtur fidye. Ama şimdi hasta ama bu hasta sürekli değil. Şimdi hasta olabilir ama bunun iyileşme ümidi var. İyileştiği zaman da tutma ümidi varsa o kimsenin hemen tutup da fidye vermesi gerekmiyor.
Verse bile, velev ki verse bile fidyeyi, iyileştiği zaman o vermiş olduğu fidye hükümsüz kalır, o sadakaya dönüşür. Tekrar yine tutamadığı Ramazan orucunu kaza etmesi gerekir. İyileşme ümidi olan bir kimseden bahsediyoruz. Ama öyle bir hasta ki şeker hastası mesela, iyileşme ümidi yok misal. Veya yaşlı, iyileşme ümidi yok. Yani bu adam ileride tutabilir diyebileceğimiz bir şey söz konusu değilse, ha, iyileşme ümidi olmayan veya oruç tutma ümidi olmayan bir kimse ne yapacak değerli Müslümanlar? Fidye verecek. Ne kadar? Günlük bir fakiri sabah akşam doyuracak miktarda fidye vermesi lazım. Kime? Fakirlere, ihtiyaç sahiplerine vermesi gerekiyor. Peki bir ay Ramazan ayı boyunca oruç tutamayan insanların vermesi gereken fidye miktarı ne kadar? Bugünkü hesaptan söylüyorum. E, fitre miktarı günlük kırk liraysa kırk çarpı otuz eşittir bin iki yüz lira yapıyor. Yani bin iki yüz lirayı biz ne yapmamız gerekiyor? Oruç tutamayan ve oruç tutma imkanı da olmayan insanların fakirlere bin iki yüz lira fidyeyi vermesi gerekiyor değerli Müslümanlar. Peki bu fidyeyi kimlere vermek lazım? Bakın burası da önemli. Fidye kimlere verilir? Veya kimlere verilmez? Bakın biz önce kimlere verilmeyeceğini anlatalım. Orayı anlarsanız kimlere verileceğini de zaten anlarsınız. Değerli Müslümanlar, fidye, fitre, zekat usul ve furuya verilmez. Bakın tekrar ediyorum. Fidye, fitre ve zekat usul ve furuya verilmez. Bunun dışındaki herkese verilir. O zaman usul ve furu kimdir? Kime denir usul ve furu? Usul asıl demektir. Yukarıdan aşağıya. Kim? Benim babam, annem, ebem, dedem benim usulümdür. Furu benden sonrakiler. Kim? Benim oğlum, kızım, torunlarım ve onların çocukları. Bunlar da furudur. Ha demek ki yukarıdan aşağıya verilmez ama yanlara verilir. Veya bunların dışındakilere verilir. Demek ki kişi fidye verecek olan, fitre verecek olan ya da zekat verecek olan kişi bunlara veremez. Kime veremiyor demek ki? Anne babasına veremez, ebesine, dedesine veremez, Kendi çocuklarına veremez, oğluna kızına veremez, torunlarına veremez ve bunların çocuklarına veremez. Peki niye veremez? Mesela geçen bir tanesi diyor ki hocam benim kızımın durumu çok zayıf. Kızıma vermek istiyorum. Veremez. Neden? Çünkü bir anne veya baba onlara bakmak zorunda da onun için veremez. Onlara bakmakla zaten yükümlü. Vazifesi bakacak. Yani bir evlat hesabı, bir anne baba evladına bakmak zorunda mı? Elbette zorunda. Ha. Anne baba evladına bakmak zorunda olduğu için veremiyor zaten. Veya kendi anne babasına bir evladın bakma zorunluluğu olduğu için onlara zekat, fitre, fidye veremez. Torunu, ya torununa bir dede bakmak zorunda. Bakmak zorunda olduğu için ne yapacak? Onlara fitre, fidye ve zekat veremez. Demek ki, bakın tekrar özetliyorum, iyi anlaşılsın. Fitremizi, fidyemizi ve zekatımızı usul ve furuya veremiyoruz. Kimdi usul? Yukarı doğru. Babamız, annemiz, dedemiz, ebemiz, bunlar bizim usulümüz. Furu kimdi? Bizden sonrakiler, yani benim çocuklarım, çocuklarımın çocukları, onların çocukları, torunlar falan böyle aşağı doğru gidiyor. Neden? Çünkü ben hem yukarıya hem de aşağıya bakmakla mükellef olduğum için onlara fitre, fidye, zekat veremiyorum. Çünkü o benim zaten boynumun borcu, bakmakla sorumluyum ondan. Ama yanlara verilebilir. Kime? Kardeşlere verilir. Kız kardeşe, erkek kardeşlere, amca, dayı, teyze, hala, bunların çocuklarına, yeğenlere, bunlara verilebilir. Zaten fitrede olsun, fidyede veya zekatta olsun değerli Müslümanlar, öncelik kimindir? En yakınındır. En yakın. En yakınında kim ihtiyaç sahibi varsa ona vermek zorundasın. En yakınlarında yok. Ha, o zaman yabancıya verebilirsin. Ama en yakınında senin kardeşin mağdurken tutup da Afrika'ya zekat gönderemezsin. Hani atalar ne güzel söylüyorlar. Caminin içi dururken dışı haramdır derler ya, işte burası. Yani önce en yakınımız, kardeşlerimizden bakacağız. Kardeşlerimize ihtiyaç sahibi olan kimse var mı? Onlarda yoksa onların çocuklarında, yani yeğenlerimizde var mı ihtiyaç sahibi? Onlarda yok. Ha bu sefer amca dayıya bakacağız. Amcamızda dayımızda ihtiyaç sahibi olan kimse var mı? Bunlarda yok. O zaman hala teyzeye bakacağız. Bunlarda var mı ihtiyaç sahibi? Onlarda yok. Peki bunların çocuklarında var mı? Onlarda yok. Ha o zaman işte genişleyecek. O zaman yakın komşu, en yakın. Bakın yanınızdaki komşu ihtiyaç sahibiyken tutup da Diyanet İşleri Başkanlığı'na fitre veya fidye verilmez.
Ha, o yanlış yere gönderiyor anlamında değil. Sorumluluğumuz en yakınımızdan başlıyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Önce en yakın. Akrabamızda yok. O zaman yakın komşu. Yakın komşu da yok. O zaman uzak komşu. Uzak komşuda da yok. O zaman istediğin yere verebilirsin. İstediğin yere gönder. Sıkıntı yok. Fitrelerimiz, fidyelerimiz ve zekatlarımızı bu şekilde vermemiz gerekiyor. Son olarak şunu da söyleyeyim. Zaten vaktimiz de oldu. Fidyelerimizi ve zekatlarımızı birkaç kişiye bölebilir miyiz? Mesela diyelim fidyeden örnek vereyim. bin iki yüz lira değil mi? Bir aylık fidye miktarı oruç tutamayan kimsenin vermesi gereken. Bunu birkaç kişiye bölebilir miyiz? Mesela üçer beşer yüz falan birkaç kişiye versek olur mu? Olur. Bir kişiye de versek olur. Birkaç kişiye bölersek de olur. Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Efendim, verdiğimiz insanın işine yarasın. Yani düşünün ki bin iki yüz lira siz birisine verirseniz en azından bir ihtiyacı giderilir. Ama siz iki yüz iki yüz dağıtırsanız onu bir çerez parası olur, pek bir kıymeti olmaz. Onun için zekatlarınızı, fitrelerinizi, fidyelerinizi neyse bir yere topluca verin. En azından verdiğiniz kişinin ihtiyacı görülsün, bir işine yarasın. Ha yoksa parçalasanız olmaz mı? üçe beşe. Ya işte çok kişiye verelim, çok dua alalım. Çok dua alalım da bir işimize yaramıyor. Öyle değil mi? Onun için bir kişiye verin. Verdiğiniz kişi de onun işine yarasın en azından. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh güzel bir söz var. Diyor ki, zekat verdiğiniz kişiye diyor öyle bir zekat verin ki bir daha o kimse zekat almak durumunda kalmasın diyor. Bakın çok güzel bir ölçü. Hazreti Ömer'in adaletli insan. Zekat verdiğiniz kişiye öyle bir zekat verin ki bir daha zekat almak durumunda kalmasın. E şimdi iki yüz üç yüz vereceksin. Seneye yine iki yüz üç yüz öyle ömür boyu gidecek. Ya ver üç beş bin lira, on bin lira neyse değil mi? İhtiyacını, borçlarını kapatsın. Bir daha zekat almak durumunda kalmasın. Buraya da dikkat edelim. Son dedim ama bir son daha aklıma geldi. Onu da hemen söyleyeyim. Diyor ki hocam bugün soruldu o da. Hocam diyor fidye alan, fitre alan bir kimse fitre vermek zorunda mı? Değil. Zaten durumu yoksa fitre almaz. E durumu olmadığı için niye fitre verecek? Gerek yok. Evet, böyle bir şey de yok değerli Müslümanlar. Onu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Allah yapmış olduğumuz dualarımızı ve ibadetlerimizi dergâh hazretinde kabul eylesin inşallah.